Yani biz burada iki tane çocuğumuza sahip çıkamıyoruz. Şimdi devlet mesela nerede bir afat oluyor? Devlet orada. E devlet de dediğim budur. Devletimiz en kısa zamanda hemen geldiler, enkazı kaldırdılar. Bizlere hemen kira yardımı desteği verdiler. Kira desteğinden sonra da taşıma parası verdiler. Ev hem kullanışlı hem de sıcak. Bazı yalıtımını taş köpük mü derler ne derler onda yaptılar. Yalıtımı çok kral. Ya hala da mesela ben şimdi oturayım. Dilim çanlı, hacı dayı bir eksiğin var mı? Kardeş bir eksik yok. Allah razı olsun hepsinde de. Hiçbir sıkıntı yok. Vallahi gerçekten süper. Yani ben kendi şahsım yaptırsam ben bu evi yapamam yani mümkün değil. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere haritacısında tut, mühendisinde tut. Bu binaya kim bir çivi çakmışsa hepsinde Allah razı olsun.